Herkese merhabalar. Umarım çok sağlıklısınızdır. Sizlere fiziksel temasın beyin gelişiminde ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak için bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Fareler üzerinde yapılan deneylerde gösterilmiştir ki anne fare yavru faresini ne kadar çok temizler ve yalarsa, yani fiziksel kontak içerisinde olursa, yavru farede yetişkinlik döneminde daha stres düzeyi düşük ve sosyal becerileri yüksek bir fare olarak ortaya çıkmaktadır. Bunun tabii ki insana da uyarlanmış çalışma versiyonları vardır. Özellikle bebeklik sıfır üç yaş dönemi beynin çok hızlı geliştiği bir dönem olduğu için fiziksel temasın en etkili olduğu dönemdir. Bol bol kucağa alınmalı ve sevildiğini fiziksel olarak da bebek hissetmelidir. Bu uzun dönemde stresi düşük, kendinden daha emin, sosyal becerileri yüksek bir birey olmasını sağlayacaktır.